Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali El Kevser Süresi yüz sekiz el-Kevser bir ile üç ayet. Kevser, çok nimet demektir. Ayrıca cennette bir havuzun da adıdır. Adiyat suresinden sonra Mekke'de inen bu sure üç üç ayettir. Erkek çocukları yaşamadığı için peygamberimize müşrikler, nesli kesik manasına, ebter, dediler. Surede buna cevap verilmiştir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. birinci. Resulüm, kuşkusuz biz sana Kevser'i verdik. ikinci. Şimdi sen Rabbine kulluk et ve kurban kes. üçüncü. Asıl sonu kesik olan, şüphesiz sana hınç besleyendir. Amin. Tekrardan. Bismillahirrahmanirrahim. yüz sekiz El Kevser. Kevser, çok nimet demektir. Ayrıca cennette bir havuzun da adıdır. Adiyat suresinden sonra Mekke'de inen bu sure üç üç ayettir. Erkek çocukları yaşamadığı için peygamberimize müşrikler, nesli kesik manasına, ebter, dediler. Surede buna cevap verilmiştir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. birinci. Resulüm, kuşkusuz biz sana Kevser'i verdik. ikinci. Şimdi sen Rabbine kulluk et ve kurban kes. üçüncü. Asıl sonu kesik olan, şüphesiz sana hınç besleyendir. Amin. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol, teşekkür ederiz.